Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için kornişon salatalık ve jalapeno biber ile yaptığım çıtır çıtır nefis bir turşu tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tarifim için 2 kilogram kornişon salatalık kullanıyorum. Salatalıkları birkaç kez güzelce yıkadım ve hazırladım. İlk olarak uç kısımlarını kesiyorum. Turşunuzun lezzetli ve uzun ömürlü olması için kullandığınız sebzelerin hem taze hem de temiz olması gerekiyor. Bu tarifimde turşularımı kaynar su ile hazırlayacağım. Turşuları yaptıktan sonra bir hafta boyunca bekleteceğiz. Bir haftanın sonunda açıp tüketebilirsiniz ya da serin ve güneş görmeyen bir yere koyarak aylarca muhafaza edebilirsiniz. Kornişon salatalıkların uç kısımlarını kestikten sonra şimdi görmüş olduğunuz gibi dilimliyorum. Diğer kalan salatalıklarımı da aynı şekilde dilimleyerek hazırlıyorum. Daha sonra jalapeno biberlerime geçeceğim. Salatalıklarımın tamamını doğradım ve hazırladım. Tarifim için 1,5 kilogram da jalapeno biber kullanıyorum. Biberlerimi de aynı şekilde güzelce yıkadım ve temizledim. Bu biberler çok acı olduğu için bu aşamada eldiven kullanıyoruz. Biberlerin sap kısımlarını keserek hazırlıyorum. Sap kısımlarını kestiğim biberleri aynı şekilde dilimliyorum. Tamamını bu şekilde hazırlıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Biberlerimin tamamını doğradım ve hazırladım. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Tarifim için 3 büyük baş sarımsak kullanıyorum. Sarımsaklarımın da kabuklarını soyduktan sonra ince ince doğruyorum. Sarımsaklarımı da doğrayarak hazırladıktan sonra hemen turşumu kurmaya başlıyorum. Tarifim için birer litrelik cam kavanoz kullanıyorum. Kavanozları kaynar suyla güzelce yıkadım ve steril ettim. İlk olarak kavanozun alt kısmına doğradığım sarımsaktan bir miktar koyuyorum. Daha sonra salatalık ve biber karışımımdan gelişigüzel dolduruyorum. Doğradığım malzemeler bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Tamamını doldurup hazırladıktan sonra tuzunu, limon tuzunu, şekerini ve sirkesini koyacağım. En son kaynar suyu doldurarak hemen kapaklarını sıkıca kapatacağım. Kaynar su ile turşu kuracaksanız kullandığınız kavanozların birer litrelik cam kavanoz olması gerekiyor. Çünkü bu tarifte tek kullanımlık yeni kapak kullanacağız. Plastik kapakla kesinlikle bu tarif olmaz. Aksi halde hava alır ve turşunuz bozulur. Bunu her kaynar suyla yaptığım turşu tarifimde özellikle söylüyorum. Kaynar su ile turşu yapmak oldukça basit. Sadece dikkat edilmesi gereken birkaç tane detay var. Onları da zaten videomda sizler için paylaşıyorum. Kaynar su ile turşu kurarken kullandığınız suyun kaynar olması oldukça önemli. Ilık ya da sıcak olması kapakların vakumlanmamasına sebep olacaktır. Yeni kapakla sıkıca kapatıp hemen ters çevireceğiz ve bir gün boyunca yerinden oynatmadan bekleteceğiz. Birinci günün sonunda kapaklar güzelce vakumlanmış hale gelecek. Serin ve güneş görmeyen bir yere koyarak bir hafta bekleteceğiz. Biraz önce de belirttiğim gibi bir haftanın sonunda açıp tüketebileceğiniz gibi aylarca da muhafaza edebilirsiniz. Verdiğim ölçüden toplamda 7 kavanoz turşu elde ediyoruz. Tamamını hazırladım ve şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum. Turşuların olmazsa olmazı kaya tuzu. Her bir kavanoza birer yemek kaşığı dolusu kaya tuzu koyuyorum. Kaya tuzu turşunuzun hem lezzetli hem çıtır hem de daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Sizler de lütfen kaya tuzu kullanın ve yemeklik tuz kesinlikle kullanmayın.
Şimdi her bir kavanoza birer çay kaşığı şeker ekliyorum. Şekeri lezzeti dengelemek için kullanıyoruz. Sonrasında da her bir kavanoza birer çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Limon tuzu yerine alternatif olarak limon suyu da kullanabilirsiniz. Şimdi her bir kavanoza birer çay bardağı üzüm sirkesi ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Tabi üzüm sirkesi yerine elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Tarifimin bütün detaylarını elimden geldiğince videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Turşum için gerekli bütün malzemeleri kavanozlara koyduktan sonra şimdi üzerine geçecek kadar kaynar su ekliyorum. Turşularımı yaparken ben içme suyu kullanıyorum. Onu da hemen belirtmek istiyorum. Kavanozların tamamına kaynar suyu doldurdum ve şimdi hemen yeni kapakla sıkıca kapatacağım, ters çevireceğim. Onun öncesinde kavanozların ağız kısımlarını temiz bir peçeteyle siliyorum. Yeni kapakla sıkıca kapatıyorum. Birkaç kez salladıktan sonra hemen ters çeviriyorum. Sizlere de tavsiyem lütfen turşularınızı yaparken daha önce kullanılmamış ve kaliteli kapak kullanın. Böylelikle kavanozlarınız hava almayacak ve turşularınız çıtır çıtır olacak. Şayet kavanozlar hava alırsa turşularınız yumuşak olur.
Kavanozlarımı ters çevirerek bir gün boyunca bekletiyorum. Birinci günün sonunda kavanozları normal haline getiriyorum. Serin ve güneş görmeyen bir yere koyarak bir hafta bekletiyorum. Bir haftanın sonunda turşularım artık hazır. Kavanozlarım güzelce vakumlandı. Turşu suları gördüğünüz gibi berrak ve herhangi bir bulanıklık yok. Hemen bir tane kavanozumu açıyorum ve sizler için sunuma hazırlıyorum. Kornişon salatalık ve jalapeno biberi zaten çok seviyorum. Bu ikisi bir araya geldiği zaman gerçekten lezzeti çok daha güzel oldu. Turşumun rengi, kıvamı ve lezzeti gerçekten çok güzel bir tarif. Zaten verdiğim ölçü tam ölçü ve garanti bir tariftir. Sizler de tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Kavanozları açtıktan sonra buzdolabında muhafaza etmenizi tavsiye ederim. Böylelikle turşularınız çok daha uzun ömürlü ve çıtır çıtır olacak. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.